Hello friends, welcome to my Sıfırdan İngilizce by Ali Hodja English channel. I hope you are fine. May Allah give you goodness and happiness. Allah size iyilik ve mutluluk versin. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz imperatives, emirler. İngilizce'de arkadaşlar emirler Türkçenin biraz tersi gibi gözüküyor. Çünkü Türkçe'de biliyorsunuz emirler cümlenin sonuna geliyor. En sonuna kullanıyor. Mesela kapıyı kapat, adını yazma, benim kitabımı kullanma gibi cümlenin sonuna geliyor. Ama İngilizce tam tersi, cümle emirle başlıyor. Emir nasıl? Çok basit. Fiillerin yalın halini kullanarak emir yapıyoruz. Fiillerin yalın hallerini kullanarak emir yapıyoruz. Nasıl? Örneğin come biliyorsunuz gelmek demek. Come, gel. Here, buraya. Biz Türkçe'de ne diyoruz? Here başta kullanıyoruz. Buraya gel. Ama İngilizce'de dediğim gibi tam tersi. Come here. Buraya gel. Open, açmak biliyorsunuz. Open the door. Kapıyı aç. Close, kapat. The window. Pencereyi kapat. Clean, temizle. Temizlemek. Come gelmek, open açmak, close kapatmak. Yani fiilleri kullanıyoruz. Başta ve yalın haliyle ve I, you, we, they özneler kullanmıyoruz arkadaşlar. Sadece emirle, fiille başlıyoruz. Clean your room. Your room. Odanı temizle. Clean your bike. Bisikletini temizle. Clean your car. Arabanı temizle. Clean the table. Masayı temizle gibi. Write, yaz. Your name. Write your name. Adını yaz. Write a letter. Bir mektup yaz gibi. Turn off, kapat. Turn off arkadaşlar televizyon, ışık, elektronik aletler gibi cihazların kapanması için kullanılıyor. Turn off the television. Televizyonu kapat. Yani kapıyı kapat, pencereyi kapat anlamındaki kapat değil yani. Turn off the television. Bu örnekleri uzatmak mümkün ama bence bu kadar yeter, anlaşılmıştır. Çünkü fiillere başlıyoruz, nesneleri fiillerden sonra kullanıyoruz. Bunu anladık umarım. Peki bunlar emirler de imperatives. Olumsuz emir yaparken nasıl yapıyoruz? Yani yapma, kapatma, gitme, gelme anlamında. Bunlara ne diyebiliriz? Negative imperatives.
Yani olumsuz emirler. İsterseniz onu da yazayım. Olumsuz emirler. Türkçe'de biliyorsunuz olumsuz emirler yaparken yapma, gitme, alma, m, ma'yı sona getiriyoruz. İngilizce'de ise arkadaşlar yine öyle değil. Don't, başa don't getirerek yapıyoruz. Don't smoke cigarettes. T idi. Don't smoke cigarettes. Sigara içme. Don't tell lie. Yalan söyleme. Don't tell. Tell söylemek, anlatmak demek. Don't tell lie. Yalan söyleme. Don't open the window. Pencereyi açma. Don't open the window. Window pencere, open açmak. Don't drive fast. Drive sürmek, araba sürmek, araç sürmek. Don't drive fast. Hızlı sürme. Don't miss the bus. Otobüs, hadi acele et diyoruz ya. Don't miss, kaçırma. The bus, otobüsü kaçırma. Don't read that book. Şu kitabı okuma. That'i daha önceki derslerimizde görmüştük biliyorsunuz. Şu anlamında. Then don't read that book. Şu kitabı okuma gibi örneklerimizi çoğaltabiliriz. Siz, maksat hasıl olmuştur, anlaşılmıştır. Şimdi birkaç örnek yapalım. Ben daha önceden hazırladım arkadaşlar. Tekrar yine şöyle size boş olarak göstereyim. Evet. Şimdi ilk taraftan bakalım. Match karşılaştırın demek. Maç yapmak biliyorsun, iki taraf karşılaşma yapıyor, oradan geliyor. Match karşılaştırın. The situations durumları with the imperatives emirlerle durumları karşılaştırın. Durumlar here. There are five situations, five imperatives. Five situations, 1, 2, 3, 4, 5 and five imperatives. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunları eşleştirip şu kutuların içine A, B, C, D, E harfleri yazalım. Kelimelerin anlamları ben buraya verdim. Gördüğünüz gibi bu burada geçen kelimeler. Oraya bakabilirsiniz. Siz ilk önce yaparken zannedersem kontrol etmişsinizdir. Şimdi beraber yapalım.
I have got a lot of homework. Have got sahibim demek arkadaşlar. Bu konuyu ayrıca işleyeceğiz. I have got, ben sahibim, benim var. A lot of homework. Çok ödevim var. A lot of, bakın şurada yazdım. Çok, birçok, homework ödev. Çok ödevim var. I am hungry. Ben açım. The traffic light is red. Trafik ışığı kırmızı. It is raining. Yağmur yağıyor. Raining, yağmur. The road is dangerous. Yol tehlikeli. Şimdi bunları aşağıdakilerle eşleştirelim. Eat a sandwich. Eat, şurada var bakın. Yemek. Eat a sandwich. Bir sandviç ye. Hangisine getirebiliriz? Tabii ki I am hungry. Let's write A. Don't drive fast. Hızlı sürme. Nereye getirebiliriz? The road is, don't drive fast. Hızlı sürmeydi. The road is dangerous. Yol tehlikeli. Bunu B'yi de buraya getirelim. B. Take your umbrella. Şemsiyeni al. Take al demekti. Burada kelimeler yazdığımı söylemiştim. Şemsiyeni al. O zaman it is raining. Yağmur yağıyor. Stop. Dur. Nerede duracağız? The traffic light is red. Trafik ışığı kırmızı. Stop. D. And the last one, do your homework. Ödevini yap. Nereye koyacağız? I have got a lot of homework. Çok ödevim var. E. E, A, D, C, B. Okay. Şimdi ikinci tarafa gelelim. Fill in the blanks with the imperatives. Fill, doldurun. In the blanks, boşlukları. With the imperatives, emirlerle. Imperatives are here. Do, anlamlarını yazdım. Cut down, come, turn off, drink, run, say, close. Bunlarla şu boşlukları dolduralım. Don't bla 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 in the corridor. Koridorda bir şey yapma. Ne diyebiliriz koridorda? Don't run. Don't run. Farklı kalemle yazayım. Don't run in the corridor. Koridorda koşma. The door. Kapıyı close. Kapat. Close the door. Don't no, bla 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 the trees. Ağaçları bir şey yapma. Ne yapma? Kesme. Cut down. Don't cut down the trees. Your name. Adını say. Söyle. Say your name. Here. Buraya. Buraya. Come. Come here. Buraya gel. The lights. Işıkları turn off. Kapat, söndür. Turn off the lights.
Seven, milk, süt. Süt ne yapılır? Drink. Drink milk, süt iç. Bakın biz ilk önce nesneyi söylüyoruz. Süt iç. İngilizce iç süt. Yani dillerin böyle özellikleri var. Son soru. Your homework. Ödevini do, yap. Do your homework. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, emirler çok kolay. Umarım anlamışsınızdır. Siz daha fazla sözlük kullanarak, yeni kelimeler, yeni fiiller bularak değişik emirler, olumlu ve olumsuz emirler yapabilirsiniz. Umarım faydası olmuştur. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Bir zahmet takip edin ve başkalarıyla da paylaşırsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. See you later.